Ha gerçekten bir komedi şovu izliyor gibiydim. Hani bir yerden sonra durmuyor da yeme içme her şey çok iyi diye devam ediyor. Sahaya inme vakti gelmiştir. <laughs> Gerçekten bir skeç oynuyor gibi yani ne bileyim bir en son çıkıp şaka yaptık ha falan diyecek gibi. Yani ne bileyim normal herhangi bir vatandaş da bunun dediklerine katılmaz herhalde, çıkıp da yumurta yemeyin, ekonomimiz çok iyi ama yumurta yemeyin falan demez. Hani buradakiler ekonominin iyi olduğunu iddia ediyor. Bu evet kötü, kötüyse yeme kardeşim bana ne diyor. Yemene gerek mi var diyor. Dur bakalım.
Belçika'nın gen.
Ben de Brüksel'denim. Doğru, doğru söylüyor arkadaş.
Belçika'da hayat saat 8'de biter kardeş bak. 8'de hayat biter. Işık göremezsin Belçika'da.
O önemli değil.
Saat 8'de biter, ışıkları kapatırlar, ülke bir uykuya dalar, çok derin bir uyku. Sonra sabah uyanırlar. Biz uyanamıyoruz maalesef işte.
Sen diyorsun ki bir dakika boş ver ışığı 5'i.
Herkes yatıyor sabah 5'te 5'te işe başlıyor. Gece saat 3'te kalkıp işe gidiyor.
Bizimkiler gitmiyor mu?
He?
Bizimkiler 8'de 9'da mı?
Hani nerede ya? Hani kim çalışıyor burada? Bana göster ya bak, hafta sonu da değiliz ha.
Buradan bakınca belli oluyor. Buradan bakınca belli oluyor mu?
Buradan bakınca hani kimsenin işe gitmediği çok belli oluyor yani.
<laughs> Artık millet gülüyor artık yani, anladın mı? Hani ciddi ya, gülüyor oğlum dayılar mayılar. Hani o kadar gerçeklikten uzak.
Bütün Türkiye yatıyor.
Şu an Türkiye yatıyor. Çalışın abi o zaman. Çalışacaksın. Bak ben de bak köpek gibi çalışıyorum.
Abi anlamaya çalışıyorum. Bir dakika sırayla.
Sen hani siz bizi var ya orada lüks hayatı falan yaşıyor sanıyorsun. Yok öyle bir dünya. Yok.
Siz de bizi öyle sanıyorsunuz baksana.
Ya ben gördüğümü söylüyorum sana.
İşte biz de gördüğümüzü söylüyoruz.
Ne gördün sen Belçika'da?
Ne gösteriyorsan Yo.
Sen gittin mi Belçika'ya? Sen gittin mi Belçika'ya? E tamam ben Türkiye'ye geldim ama. Ben kendi gözümle anlatıyorum, inanmıyorsun.
Anlat diye işte. Ama şimdi sen diyorsun ki mesela ben 11 ay çalışıp buraya tatile geliyorum diyorsun.
Anlatıyorum, inanmıyorsun.
Sen Türkiye'ye geldin, ne gördün?
Abi herkes hayatında herkes boş geziyor.
Boş geziyor. Niye?
Niye bana öyle gelsin? Abi bu kalabalık ne o zaman? Bu kalabalık ne abi o zaman?
Belçika'da yok mu boş gezen?
Boş gezen mi? Şu an Belçika'ya git, boş gezeni çarşıda göremezsin.
Ha?
Şu an kimseyi hiç şu an
Belçika'da sokakları kapatmışlar abinin anlattığına göre yani. Sokakta kimse yok diyor çünkü. Kimse gezmez Belçika'da. Belçika'da kimse sokakta yürümez, gezmez be kardeşim. Yine her masadayız. Bu ne bilgicim? Geç bunları.
herkes işinde gücünde.
Hiç işsiz yok mu?
Nasıl?
İşsiz, işsiz.
İşsiz var o
Belçika'nın nüfusu ne?
11 milyon. İstanbul'dan bir 4-5 milyon eksik yok.
Dünyanın her yerinde var.
Yok mu işsiz?
Ne?
Ha, buradakiler de aynı
Var.
Hayır, Belçika'nın köyünde de yaşıyorsa çünkü yani böyle bir kalabalık yok dediği doğru olabilir. Ne bileyim. Onu düşünüyorum şu an. Çünkü söyledikleri bir yere bağlanmıyor herifin.
Geçinemiyorlar.
işsiz.
Geçinemiyorlar. Hırsızlık yapıyorlar. Bu dünyanın her yerinde var.
Dünyanın her tarafında.
E tamam.
Belçika'da da var hırsızlık.
Ama benim anlatmak istediğim bu biz için de lüks görmeye çalışıyor.
Lüks dediğin şey, sen bize bir yumurtayı lüks görüyorsun. Diyorsun ki yemeyin kardeşim diyorsun bir yumurtayı.
Tamam yemeyin.
Sen ondan sonra Belçika'dakiler lüks. Ya sen buraya tatile gelmişsin. Adam sokakta eli boş geziyor diye övüyorsun bunu.
Bir dakika. Şimdi bak.
Ben hayır övmüyorum.
E dedin ya zengin gibi.
Yapmasınlar.
Genç.
Boş boş gezmesinler. Ben çalışsınlar diyorum.
Genç, genç bak.
Bir şeye bakıyorum şu an, size de göstereceğim. Evet, Bruges, Belçika'da. Şimdi bakalım. Abi burada bak millet hele şu kafe tarafı kalabalık gibi biraz şeyle falan geçiyorlar. Canlı yayın bu bu arada arkadaşlar. Bu polis molis yok mu? Bunları biri durdursun. Buradan çok gerisi gözükmüyor. Kapatmışlar burayı. Bunu durdurun abi. Sokakta insan <laughs> insan geziyor bak, saat de geçti. Hava kararıyor belli yani.
Sen Avrupa'dan, Belçika'dan gelmişsin. Ben de Almanya'dan geldim. Ben Almanya'dan emekliyim. 45 sene Almanya'da kaldım ben. Tamam mı? Gençliğim orada geçti.
Köyde ya geziyorlar, inanılmaz.
23 yaşında Almanya'ya gittim ben. Şimdi sen Belçika'dan buraya gelmişsin, Türkiye'yi kötülüyorsun. Türkiye'deki gezenleri kötülüyorsun.
Ben hayır. Ben Türkiye'yi asla kötülemem.
Kardeşim, Türkiye'yi kötülemen.
Ya bırak.
Türkiye'deki çalışanlar, sigortalı da çalışan var, sigortası çalışan da var.
Evet.
Bu Avrupa'da da aynı şekilde.
Herkes ekmeğini getiriyor eve.
Kaçak çalışan var, sigortalı çalışan var. Aynıdır. Doğru mu? Ha. Onun için buradaki gördüğün bu gezenlerin yarısı emekli, yarısı
Arkadaş diyor ki Türkiye'de sosyal hayat çok diyor yani.
Ben %60
da
Güzel.
Sosyal hayat çok da yumurta 1 lira.
kendi işini yapan.
Ya sade ama ne yapalım?
Kendi işi, özel işini yapan.
Süt 8 lira.
8 lira.
Sigortasını kendi ödüyor, emeklisini kendi ödüyor.
En ucuzu.
İnek alıp beslemek lazım.
Anladın mı? Bu gezen millet onlardan.
Her zaman kalabalık olur.
Evet.
Çünkü iş merkezleri var burada.
Ya bizim de iş merkezimiz var dayı ama bizde böyle kalabalık değil.
Ama yok bak burada bu kadar esnaf var. Bak yukarıdan aşağı dükkanları say bak.
Tamam bizde de var o kadar hani esnaf.
Sadece Antalya değil. Türkiye'nin her tarafında gelen kapalı yola gelir alışveriş yapar. Onun için kalabalıktır. Yanlış anlamayın yalnız.
Hem de bugün şu Antalya günde 55 bin turist geliyor. 55 bin turist.
Bunların yarısından çoğu turist.
Bunların hepsi çarşıda geziyorlar.
Kardeş yerli turist de var. Bizim 81 vilayet ilimizden buraya akın akın gelen bizim Türk arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Geliyorlar burada.
Ya mesela bu Belçika'nın çok kötü olduğunu iddia eden kötü arkadaşı, ya bilmiyorum oranın vatandaşı mı ya da hukuk nasıl işliyor da yani Belçika polisine bir haber mi versek? Desek ki bak bu adam buraya gelmiş neler neler söylüyor. Aa falan. Bilmiyorum. Daha demin markete gidip geldim. 2 cips alıyorum 16 lira. 4 yıl üniversite okudum. İlk senesinde BİM'de 20 kuruş olan kek bile 80 kuruş olmuş. Araba fiyatlarına baksan Tofaş bile 40 bin lira. 40 bin lira demiş. <clears throat> Ben Almanya'dayım. Bir ay çalıştım. 1300 euro aldım. 140 saat falan. Ayda 1000 euroya kasa aldım. Halen kullanıyorum. 300 euro ailemle yaşadığım için yetti demiş. Orada bir aylık çalışıyor bu arada. Şey değil, düzenli bir iş değil anladığım kadarıyla. Da öyleyse tekrar düzeltirsen sevinirim. Yanlış bilgi vermeyeyim.
Alışveriş yapıyorlar. Sadece yabancı değil yani. Türk turistler de var, yabancılar da.
Ama bak konu nereden nereye gitti?
Onun için, hayır buranın kalabalıklığını söylüyorsun ya sen. Burası esnaf kaynıyor bak. Burası bir iş merkezi.
Sen çalışıyor musun dayı?
Ben mi? Emekliyim.
Hani genç yok mu bir tane ya? Yerli genç yok mu? Sen Avrupa'dan gelmişsin dayı sen.
Olsun, ben burada büyüdüm. 20 sene burada geçti.
Tamam sen çalışmasan ne olur artık?
Ah keşke orada olsaydım ya. Keşke ya.
Yaş kaç?
28.
Çalışıyor mu?
Hayır.
Niye çalışmıyor?
Sakalı ağarmış ya 28
Asgari ücret çok az oldu.
Tamam başka iş bakıyor mu?
yaşında.
Bu arada bir minik de bilgi vereyim. Devam edeceğim. Biz birkaç arkadaş yangından zarar gören vatandaşlarımız yardım noktalarına daha kolay ulaşsınlar diye duysesimi.org diye bir site açtık diyor. Gerekli malzemeler, işte bilmem ne noktaları, yardım noktaları, acil numaralar, belediyeler vesaire diye böyle bir site açmışlar. Haberiniz olsun, onu da duyurmuş olalım. Teşekkür ederiz. Elinize sağlık abi.
Bütün yerde maaşlar aynı olduğu için bakmaya gerek yok.
Niye bak benim tanıdıklarım mesela çalışıyor. Ha, 6.000 7.000 TL maaşı var.
Ne iş yapıyor?
Garsonluk yapıyor.
Garson.
Şimdi Türkiye'de öncelikle 6.000 lira da yoksulluk sınırının altında. Ben demiyorum bunu. Açıklanıyor her sene de. 7.000 lira garson valla arkadaşlar <laughs> varsa bize de bir haber verin de. Hani çünkü bu düşen abonelik şeyle beraber bir düşünebilirim. <clears throat> Bir bakalım.
Ha, 6.000 7.000 TL maaşı var.
Ne iş yapıyor?
Garsonluk yapıyor.
Garson.
Hangi garson abi o?
İstanbul'da var abi bu.
Abi İstanbul diyorsun ya, kurban olayım.
E tamam ne olmuş?
Antalya'dayız.
Bir şey söyleyebilir miyim? Ben işverenim. 4 tane personelim var. Personelimin bir tanesi diyor ki abi diyor öğünümüzü 2'ye düşürdük diyor. Asgari ücretle çalıştırıyorum ben onları. Öğünümüzü 2'ye düşürdük diyor. Hanım diyor öğlen diyor kalkıyor diyor. Özellikle diyor acıkmamak için diyor. Bir öğlenle kahvaltıyı birleştiriyor diyor. Bir de akşam yiyoruz diyor.
Ne diyorsun abi bu adama? Hadi.
Benim elemanım bunu söylüyor.
Hadi abi.
Ama benim elimden gelen de bu. Benim elimden gelen de bu.
Ne diyorsun abi? Bir dakika.
Ben inanmıyorum buna.
Bir cevap alabilir miyim?
Benim elimden gelen bu.
Bak abi inanmıyorum diyor.
Ben ancak asgari ücretini verebilirim.
Rica ediyorum, bir cevap alabilir miyim?
Bak aynı bak adam ben
Ben inanmıyorum. Burada bol bol millet yiyip içiyor yani. Aç, aç gezen yok.
Tek mesele aç gezmek mi?
Allah'a şükürler olsun.
Türkiye'de iş çok kardeşim.
İş yok.
Ama işi beğenmiyorlar.
Vallahi evet.
Yövmiyi beğenmiyorlar.
İşte başladılar yine ya. Başladılar yine.
Yabancı ülkeden gelenler hep böyle.
Ben bir fayans yaptırmaya çalıştım. Bizim köyden işçi bulamadım.
Kahve köşesi.
Adam gelmiyor. Okeyin başından gelmiyor.
Sütün fiyatını söylüyor. Abi süt yumurta yemek istiyorsan, içmek istiyorsan çalışacaksın.
Evet.
Çalışıyor işte abi, bir gelir misin rica edeceğim ya.
Nasıl ki? Abi sen çalışıyor musun?
Hayır.
Tamam, niye çalışmıyorsun sen?
Asgari ücret az olduğu için.
Başka iş başka bakıyorsun mu? Niye bakmıyorsun? O zaman yumurta yemeyeceksin, süt içmeyeceksin o zaman.
Bütün maaşlar aynı.
Dediği gibi bok yiyeceksin o zaman. Hani ters anlama ama.
Abicim çalışmayan niye çalışmıyor biliyor musun? Kimse emeğinin karşılığını alamıyor. Benim elemanım dahil. Çünkü ben de daha fazla veremiyorum.
Tamam, başka iş baksın abi.
Ki burada eğitim mevzusunu da konuştuk. Yani hayatından 16 yılı okuluna adamış bir insan çıktığında mesela atıyorum ne okudu bilmem ne mühendisliği okudu. Sen bu adamı okutmuşsun, okuyabilir demişsin. Okumuş herif 16 yılını vermiş ömrüne. 16 yıl oğlum az değil lan. 16 yıl. Çıkınca adama diyorsun ki gel fayans döşe. Ben o zaman keşke en başından fayans döşeyeydim ama. Yani niye beni burada okuttunuz?
Başka iş baksın.
Anladın mı?
Abi bak bir şey söyleyeyim mi?
Ben de daha fazlasını veremiyorum.
Bir şey söyleyeyim mi?
Kimse emeğinin karşılığını alamıyor. Bugün 3000 lira maaş kaç para oldu biliyor musun? Markete gittiğinde, pazara gittiğinde 3000 lira 1500 lira oldu. Karşılığı bu. Adı 3000 lira. 3000 liranın değeri 1500 lira. Ben sana çok açık ve net. Bak ben işverenim. Elemanım var. Elemanın hakkını savunmaya çalışıyorum ama savunamıyorum. Benim de gücüm belli. Kiram belli, sigortam belli, giderlerim belli, arabanın yakıtı var. İşverenler de haklı. Her şey var. Sigortası var, şusu var, busu var. Faturalar var.
Abi o zaman çıksın başka iş baksın.
Her yer böyle diyor.
Ama her yer mi aynı yer para veriyor?
Abi bu ülkede %47 asgari ücretle çalışıyor.
Sen saat ücretin kaç çalışıyorsun?
Nasıl?
Saat ücretin kaça çalışıyorsun?
22 euroya çalışıyorum dayı ben.
22 ciro.
Ya, saat ücretim 22 euro.
22 ciro. He. Buradaki çalışan vatandaş kaç lira saat ücreti?
Ama benim bu 22 eurodan dayı, benim 22 eurodan devlet yarısını kesiyor.
Abi burada kesiyor işte.
Burada da aynı şekilde asgari ücreti çalışanların da sigortası,
Tamam kesiyor. Bir de yıl sonu, bir de yıl sonu bak her ay bak her saat kestiği gibi lafım kesme dayı.
asgari sigortası hepsi kesiliyor.
Her saat kestiğine rağmen bir de daha yıl sonu bir daha kesiyor.
Burada da aynı. Burada da aynı.
Nasıl yani? Ama benim yaptığım iş senin yaptığın işe kadar aynı mı?
Paketçiyim ben.
Ben araba yapıyorum, ne olacak?
Bu şu an altında.
Ben araba çıkarıyorum. Sen dakikada kaç paket dağıtıyorsun? Ben dakikada araba çıkarıyorum.
Bir dakikada mı?
Ben bir dakikada
Dakikada araba çıkaran özel ya muhtemelen fabrikada falan çalışıyor bu arada araba çıkarıyorum dediği. Yani tamam seni alalım, bir de Türkiye'de bir araba fabrikasında çalışan işçiyi alalım. Yan yana koyup alım gücüne bir bakalım, buyurun.
Gelin kıyaslayın, aldıkları paraya bakın, saatlik ücrete bakın. Onunla ne alabildiğini, yaşadığı ülkelerde neye sahip olabildiğine bakın. Ondan sonra gelsin bu gebeş burada konuşsun. Benim ağzımı bozduracak.
Araba çıkarıyor.
Abi tek başına mı çıkarıyor?
Hatta çok sevdiğiniz araba tek başına değil. Sana bir dakika süre veriyor. Ama bir ton iş sana bağlı.
Bu adam da 5 dakikada kuru paket götürüyor. Bu adamın yaptığı başka bir iş mi?
Motor abi, motor.
Ne fark eder abi?
Bunun yaptığı işi ben 24 saat yaparım.
Ya hadi lan oradan ya.
Ben Volvo'da çalışıyorum. Genç. Genç.
Ya şefim ben bir şey söylemişim.
Valla. Volvo Gent'te
Abi yurt dışında yaşayıp da Türkiye'yi eleştirmeyin, anladınız mı? Türkiye üzerinde hak sahibi değilsiniz. Oy kullanmada da hak sahibi değilsiniz.
ben kullanmıyorum zaten.
Bak oy kullanmada da hak sahibi değilsiniz aslında. Ama devlet burada yanlış yapıyor. Türkiye açmış, fakirmiş, bilmem zenginmiş, şuymuş, buymuş. Bunu söylemeye de hak sahibi değilsiniz.
Ben zaten bir şey söylemiyorum.
Yurt dışında yaşıyorsanız yurt dışında konuşun abicim. Türkiye'nin şartlarına göre konuşmayın.
Hayır, bana bir soru sonra ben cevapladım.
Bak doğrusu bu.
Konu bu.
Sen yurt dışında alıyorsun 3000 4000 dolar maaş, burada 15 bin lira yapıyor. Rahat yaşarsın tabii ki.
Keşke 15 yapsa 3000 bu arada yani. Nerede o günler?
Buradaki adam alıyor 300 dolar maaş.
Avrupa'da biz güneşin altındayız ha. Gece gündüz güneş altındayız. Götür getir, götür getir.
Benim arkadaşım geldi Almanya'dan
Hayır bir de öyle bir üstten bakıyor. Sizin yaptığınız işi ben 24 saat yap bir de bir göreyim ya. Yani o kadar sinirlendim ki oğlum, öyle bir şey de var yani. Sizin ya sanki dünyayı kurtarıyor zırtı. Sizin yaptığınız işi ben o 24 saat yaparım yani. Ah, çok iyi.
daha bir hafta, bir buçuk hafta oldu. Abi siz burada nasıl yaşıyorsunuz? 200 dolar bozdurdum 3 günde bitti diyor. 200 euro. 200 euro bozdurdum 3 günde bitti diyor.
Ama o lüks yaşıyor.
Hayır, köyden de çıkmadı. Serik'te köyde. Köyden çıkmadı adam.
Köyde 200 dolar para mı yedi bir gün yani?
200 euro para yemiş ya köyde.
Kandırmışlar abi o zaman. Kandırmışlar abi.
Evine markete gitmiş, annesine markete, akrabasına markete gitmiş.
Ben köyde 50 TL'yle çok rahat geçiniyorum yani. Bir gün 50 TL'yle ben günde geçiniyorum.
Sen Avrupa kola alsan
Bir gün 50 TL. Vallahi geçen bunu daha önce de anlattım. Gittik bir öğün yemek yedik. Kişi başı 50 lira verdik. Yemek dediğim de böyle aman aman yanan ateş, et, oradan sallanıyor dinozor penisi falan değil. Yani böyle normal hamburger yedik lan. Bayağı bildiğin düz. Normal içi işte domates, marul, bilmem ne köfte, ekmek, ham patates yanında da ya. 50 lira la. Bir öğün. Yanında da ayran içtim. Küçük ayran. <laughs> Nasıl geçiniyorsun ya?
10 lira.
Ben kola içmiyorum kardeşim.
Bir paket sigara 20 lira etti 30 lira.
Tamam ama bak paran yoksa sigarayı içmeyeceksin, kola içmeyeceksin. Benim param var, ben hani
Her gün bir ekmek yesen 10 lira.
Ha, problem alım gücünün düşük olması değil. Sen fakir, sen içme. Problem bu. Alım gücünün düşüklüğü, ekonomi yönetimi, bunlar sıkıntımız değil bile.
Yapıyor. Ekmek parası 10 lira günlük.
Hani yok hani. Paran yoksa sigara içmeyeceksin.
Bir dakika şunu bana versene. Abicim sen eğer ki Türkiye'nin sisteminden çok memnun isen gel biz yer değiştirelim.
<laughs> Geldi aldı.
Sen beni Belçika'ya gönder.
Fark etmiyor, değiştirelim.
Tamam mı? Sen de gel burada çalış. Yani bu sistem bu. Benim diyecek başka bir şeyim yok abi.
Şimdi abi iki tane Belçikalı.
Aynen.
Şimdi abi dedi ki Belçika'da hayat o kadar kolay değil. Sizin sandığınız kadar biz kral yaşamıyoruz.
Abi bak.
Burada çok rahatsınız.
Evet.
Biz orada düşman gözüyle görüyorlar. Zaten biz orada bir savaşın içindeyiz.
Niye düşman görsünler ya?
Türk olduğumuz için ya.
Abi bir şey diyeceğim. Yani ben şunu anlamıyorum. Bu kadar madem kötü, bu kadar leş, bu kadar wow, yani her türlü kötü. E tamam, şimdi buraya tatile gelebiliyorsan eğer buraya kalıcı olarak da gelebilirsin. Gel mübarek, gir burada işe, yaşa. Gel. Ya burada mesela adama diyorlar ya git o zaman yurt dışına. Gidemiyor adam. Bak sen gelebiliyorsun. Gel.
Sen gördün mü Belçika'yı ya? Sen Avrupa'yı gördün mü?
Sen burada bir yaşa da. Sen burada bir yaşa.
Git sanayiye bak bakayım nasıl çalışıyorlar. Sanayiye git abi, donlarına kadar terli içirden.
Belçika'da da var sanayide mi kanka? Aynen, aynen.
Tamam da bak sen sanayide 22 euro alıyorsun.
Ya bak orada bak bir şey söyleyeyim mi bak. Benim maaşım çok yüksek. Ağır iş yaptığım için. Ama 1400 bak 1400 euroya çalışan da var.
Ben.
Sırf 1000 euro bak 1000 eurosu kira. 400 euroya ne yapsın sen söyle.
Sosyal yardım var.
Nasıl var? Çalıştın mı? Yok.
Nasıl yok ya?
Çalıştın mı? Yok.
Nasıl yok ha?
Yok abi ya. Yok.
Var mı?
Abi var da.
Çalıştığında sana devlet yardım etmiyor. Çalışmadığında yardım ediyor.
Aynen.
O da sadece 6 ay.
Çalışman lazım aynen.
Ne yapıyor? Aç mı kalıyor?
Abi aç kalıyorsun sen ne sanıyorsun ya?
Ha, kira yardımını tamamen gözden çıkardık peki.
Nasıl aç kalıyor da geri dönsün o zaman.
Nereye dönsün? Belçika doğumlu ne yapacak?
Türkiye gelir buraya niye?
Abi burada yaşanır mı ya?
Bu gayet.
Belçika doğumlu ne iş yapacak?
Ne? Bir daha söyle, bir daha söyle.
Yaşanır mı abi ya burada?
Burada.
Yok ya.
Niye?
Ben yaşayamam. Ben mesela Belçika'da yaşıyorum.
Evet.
Ben buraya gelmem.
Niye?
Ben bol bol arabalar yapıyorum dayı.
Para yok.
Burada mı para yok?
Yok.
Abi bak bak bir dinler misin?
3000 derece sıcağın ağzında. Yok kamera.
Bak adam ne diyor? Burada diyor Türkiye'de yaşanmaz diyor. Ben Belçika'da halime.
Ben yaşamam mesela.
Niye? Para yok diyorsun.
Para yok abi. Ben 30.000 TL maaş isterim burada yaşadığım zaman.
Ama lüks hayat istiyor ama.
Lüks hayat. Onu istiyorum.
Belçika'da lüks mü senin durumun?
Nargileye gitmek istiyor. Karı kızla gezmek istiyor.
İdare eder. İdare eder.
Araba istiyor.
O yok ya.
Ha, onu istiyor ama.
Sen arabayı Belçika'da kaç paraya alıyorsun?
Ben sıfır aldım arabayı.
Kaç paraya aldın?
118 bine.
118 bin euro. Aldığın arabanın Türkiye fiyatı kaç para?
2 milyonun üstünde.
Evet.
Peki aradaki farkı ne?
530 hibrit. BMW.
Peki aradaki farkı hiç düşünüyor musun? Bu insanlar o arabayı alabilir mi?
Nasıl?
Ya BMW 2,5 milyon falan bu arada. Yani paketine bağlı. 3'e 4'e de çıkabiliyor, haberiniz olsun.
Tamam da ben hani o araba için var ya benim götüm terliyor yani.
Yahu sanki bir kendi çalışıyor bu da ya. Ya Rabbi sabır. Ya tamam anladık çalıştın. Sen sanki bunlar oturuyor bütün Türk halkı şu an. Evet.
O işmiş. Aha, aynen öyle. Evet. Bir kendi çalışıyor yani.
Benim götüm terliyor.
Götün terliyor değil mi? Bizim de götümüz terliyor ama altımızda BMW'miz yok kardeşim.
Benim gücüm... Ha tamam ama senin gücün Broadway'e yetiyor değil mi?
Tamam mı?
Benim gücüm bir Ferrari'ye yetmiyor.
Bizim maaşımız belli, asgari ücret.
Benim gücüm Ferrari'ye yetmiyor. Benim gücüm BMW'ye yetiyor.
Tamam.
Senin gücün burada Broadway'e yetiyor.
Senin gücün BMW'ye yetmiş ama bizimki ona da yetmiyor abi. Anlatabildim mi?
Broadway'e senin gücün yetmiyor mu?
Heh, yok yetmiyor abi.
O zaman sürmeyeceksin.
Benim yetmiyor. Gücü yeteni
O zaman sürüneceksin. Okey, müthiş. Müthiş, müthiş, müthiş. 118 bin euroya araba yok bu arada. Lamborghini daha ucuz baktım şimdi demiş. Bilemiyorum artık. Üflüyordur belki de. Yani.
biliyor musun ne yapıyor abi? Haram yiyor. Tamam mı? Malı vuruyor yani.
Vallahi ben yemin olsun haram yemiyorum.
Tamam mı? Burada asgari ücretle çalışan birisi BMW alamaz bir kere. Bu birinci şart.
Yapacak o zaman sürmeyecek.
Tamam mı?
Araba alabiliyorsun abi, ona bak.
O zaman sürmeyecek.
O kafayla git.
Peki. Çözdük sorunu arkadaş.
O zaman yapmayacak, o zaman sürmeyecek. Bu insanlar niye geldi bu hayata?
Abi bak ben sana şöyle söyleyeyim bak ben de Ferrari süremiyorum. Ben de istiyorum ama bak ben de süremiyorum.
2
Şu arkadaşlar Ferrari süremiyor. Son model BMW almış. Allah kimseye böyle dert vermesin. Ferrari süremiyor. Son model BMW alabilmiş sadece. Vah vah. Ne olacak bu insanların hali? Ne duruma gelmiş Avrupa ya? Şu kardeşimiz bir BMW bile alamıyor mu bu Avrupa? Pardon Ferrari. Ya son model BMW sürmek zorunda mı? Buna bu mu reva? Yazık. Yazık.
Milyonluk araba sürüyorsun. Ne Ferrari'si?
O burada 2 milyon.
Tamam işte onu diyorum. Biz niye süremiyoruz?
Abi çalışın.
Çalışın. Evet, evet çalışın arkadaşlar.
Abi herkes Ben Avrupa'yı.
Ya Avrupa'da.
Var ya gidince BMW'nin yanına.
Bahadır, bu adam orada çalıştığı gibi o şirketten sıfırdan araba aldığında %15'te indirim alabiliyor. Bunları da anlatmıyor uyanık demiş. Bir bilgi daha verilmiş arkadaşlar. Bu ne? Evet, Ford Mustang. Ne kadar? 36.500 euro. 2017 modeli. Anlamaktayım. Evet arkadaşlar, böyle bir çarla karşı karşıyaydık. Vallahi Allah hepimizin yardımcısı olsun. <laughs> Ne diyeyim bunun üzerine. Komikti. Yani ciddiye alınabilecek şeyler söylemedi.